Evet. Mob savaşlarına aynı şekilde devam ederken sandığımız burada. Bak bu sefer. Bak bu sefer daha bir renkli bak. Daha bir tatlı. Şimdi taş kağıt makas oynuyoruz. Bilen seçmeye başlıyor. Hadi bakalım.
Tamam.
üç, iki, bir bas. Ya tam
Lan taş yapıyordun ya. Eşek.
üç, iki, bir bas.
Hayır senin ben.
Gene ben kazandım. Ya koyup geçiriyorum ya. Canlar bak şunlar farklı gözüküyor. Ben seçtim. Hadi bakalım.
Hadi ben de onu seçtim.
Hayda. Eee Diamond Golem. Eee Skevdan.
Seçtim. Seçtim.
Radyoaktif arı.
Mutant Warden.
Allah çok fena şeyi seçti. Snowy cana bu kesin donduracak, o yüzden kazanacağım.
Blade Knight Illager Spawn Egg.
Freakiger. Ne bu, merak ettim.
Ragno.
Ragno. Eee Otomoton.
Anubis.
Pangolin.
Radyoaktif zombi. Kesin çok dandik bu ya.
Absorber.
Berserker.
Bakalım. Canlar şimdi dokuz tane yaratığımız var. Aşağı indik. Hadi bakalım Yusuf Emir. Seç bir tane yaratığını, başlayalım.
Seçtim.
Hop. O, oyun Peaceful'da.
Ne oluyor oğlum?
Yakalan Peaceful'da niye bu canlandı? Oğlum bu ne? Hazır mısın?
Koyduk bakalım. Hazırım.
Oğlum çok kötü geldi. Ya bu ne? <laughs>
Oy, bayağı zıplıyor zıplıyor benimki zıplıyor. Oğlum nasıl bu kadar çok vuruyorlar lan? Oy oy.
Oha oha. Oh.
Aa, kendime geldim. Aa.
Oğlum ne yaptın lan?
Oy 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 oy. Yavaş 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 yavaş. Çok iyi lan.
Canlar yeniyordum ya.
Oğlum bu arada bu berbat aslında yani böyle baktığında, çünkü baksana şunlardan bile hasar yiyor. Ama
Canı az seninkinin, iki yüz elli bak.
az da vuruyor oğlum yani, altmış canı var seninkilerin. on falan vuruyor benimki.
Oğlum bu ne ya?
Aslanım benim Totem of the Freak miydi bu? Neydi ya? Totem of neydi?
Gitti mi elinden?
Gitti tabii, gidiyor.
O zaman sendeki kırmızı totem.
Totem hayır, Totem of Freak evet oymuş. Mor bendeki işte mor.
Tamam onu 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 sakla.
Kırmızı mı bu?
Onu sakla çünkü kazandın.
Eleman bana kırmızı dedi, patladım şu an ya.
Ya oğlum çok fena kaybettik. Neyse devam edelim bakalım.
Geçiyoruz.
Ee,
Bu ne oğlum? Bundan beş tane koyayım ya. Bu ne?
otomoton.
Bak canı beş yüz bilgin olsun. Sen de ona göre koy istiyorsan. Toplamı beş yüz oldu.
Ha o zaman.
beş, beş tane koydum. Toplamı beş yüz. Seninki iki yüz elli ise bir tane daha koy.
Ha topla ha toplamı beş yüz.
Tabii toplamı beş yüz.
Ben şey zannettim bir an, dur.
Hayır, tanesi tanesi beş yüz olsa bir tane koyarım.
bir, iki, üç, dört, beş.
Ya sen de işte beş yüz olana beş yüz ya da işte ne bileyim beş yüz elli falan oraya göre koy.
Hop. Evet. Vurun evlatlarım. Vur. Oğlum bu seninkiler vurmuyor lan.
Dalga mı geçiyorsun canım?
Yusuf bu ne oğlum? Oha! Oha, patates ettiler seninkileri. Ya Yus Yusuf Yusuf direkt kazandım diyeyim yani, böyle uzatma.
Kardeşim benimki niye vurmuyor? Mal mısınız çocuklar siz? Vurmuyor ki zaten benimkiler. Kazandım desen ne olacak? Vurmuyor oğlum adam.
Arkadaş ne koydum ya?
Tutsana sen.
Al bakayım. Güzel. Cana şu yaratık dropları olacak, ona yapacak bir şeyimiz yok.
Oha.
No. O ne lan?
Bu ne lan? Oğlum felaket bir şey duruyor lan bu.
Bir dakika ben de koyacağım. Diamond Golem. Tak. Kaç canı var seninkinin?
Sana ne?
Oğlum ona göre sayısı eşitliyoruz ya.
altı yüz.
Tamam o zaman beş tane koyuyorum bundan. Hadi üç dört tane koyayım canlar. Tık tık. Duvara açtım. O ne lan?
Bu ne oğlum?
Oğlum bu ne?
Isır oğlum. Isır oğlum. Oğlum vurmuyor ki ya. Harbiden belki dangalak ya. Vur şuna.
Hop yukarı. Oğlum eşyaları da zıplatıyor golemler.
Zıplatıyorlar ya. Oğlum kaybettim ya. Şaka, dalga mı geçiyorsun? Şuna kaybetti ya. Geri zekalı.
La bel bekle belki özel hareket çekecek.
Ya ne özel hareketi? Bu adam da özel hareket mi? Tipe bak ya.
Bak birinin elli canı kalmış benim.
Bir tane daha dört tane var. Benimkinin yarı canı gitti. Sürekli zıplatıyor ki seninkiler. Böyle olmaz hocam.
Ama bir şey diyeyim mi? Seninki de fazla havalıymış yani ilk başta tipi.
Havalı olsa ne olacak işe yaramadıktan sonra?
Ama golemin golemin avantajı ya.
O yüzden önemli olan, önemli olan iç güzellik. Burada da kanıtlamış olduk.
Lan benim bir golemi dışarı mı çıkarttı o?
Ama eşek ya. Kaybettiğim şeye bak. Mal.
Oğlum yendim mi?
İnanamıyorum ya.
Yendim değil mi?
İkinci formu var.
Aynen. Havada tutarım. <laughs> Canlar şunları öldürüyor. Oh. Ölünce ne çıkıyormuş bundan? Bayağı elmas çıkıyormuş. Tamam güzel güzel sapladık. Ya bak bu mob savaşında canlar önemli olan şu. Ne spawn ettin lan sen?
yüz canı var. Seninkinin kaç canı var ona göre bir şey koyarız.
Tamam. Ee, şimdi canlar bakın. Normalde eskiden kazanan sayı önemliydi. Şimdi en güçlüsü kim o önemli. O yüzden çok şey yapmayın. Scave'dan mı koysam ya? Çok korktum şu. Pangolin. Ne bu? Ya bu ne lan?
Kaç canı var?
dört yüz oldu toplam.
Tamam, ben de o zaman bundan dört tane koyacağım.
Koydun mu?
Tamam, koydum.
Hop. Hadi bakalım. Dal askerlerim. Dal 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 dal. Pangolinler dal dal dal.
Hiç, hiç ümidim yok bu arada ya bu fight'tan. Yani o kadar yok ki. Baksana zaten yaratıkları direkt ölüyor yani benimki. Hiçbir işe yaramıyorlar.
Ama senin alan hasarı vuruyor bak.
Bir tane zombi öldü mü bende?
Sende Blade Knight'tan ölen yok daha.
Oğlum dört tane koydum. İki tane var şu an.
O kadar hızlı ölemez ki. Ölüyormuş demek.
Oğlum iki tane, iki tane var işte. Bak bir tane kaldı.
Ama bir şey değil mi? Benim pangolinlerin cana bak.
Dayı vursana şunu adamı. Araya alıyorlar seninkiler ya.
Oğlum çok az canı kaldı pangolinin.
Yapma Elite Player Knight. Yapma oğlum. Zombiye saldırıyor. Geri zekalı. Zombi çıkarıyor, zombiye saldırıyor. Mal.
O imkansız. Yusuf Emir. Hadi şu da öldü diyelim bak. Hadi şu da öldü diyelim. Bir tane kalmış.
Sana ya.
Ya saplayıp geçiyorum ya. Canlar ben bunu kullanacağım bu sefer.
Bu ne oğlum ya? Kaç canı var?
dört yüz elli.
Tamam.
Hazır mısın?
Ama bundan beş tane lazım. Canım buna değil ya. Küçük bir şey bu.
Tamam ayarla hadi. Bu da binebiliyor muyum?
Tamam.
Allah Allah.
Aynen. İnşallah ben sana bineceğim şimdi.
Oğlum kafası yok ki.
O ne oğlum?
Oha! Ne yapıyor?
Bir, oğlum ne oluyor lan bunlara?
Ne, ne oluyor lan?
Lan ne oldu?
Lan, lan ne oldu? Form değiştirdi.
Bu ikisi salak mı peki? Ha şimdi onlar da mı hasar yiyecek? Oğlum ne oluyor lan?
O ne oluyor? Oğlum adam eline yanına el çağırdı.
Oğlum golem... Oğlum hasar vuramıyor ki benimkiler o onlara.
O zaman çok havalı. Aa bir dakika, özel yetenek var. Ne oluyor oğlum?
Ne oluyor oğlum? Oğlum gram vurmuyorlar bir de, ona patlıyorum şu an ya. La görsen var ya tek atacak sanarsın. Adamlar hasar vuramıyor, şaka mı?
Abi bir şey ne yapıyor oğlum? Bir şey diyeyim mi? Hasar vuramıyor dedin de yarı canına indi.
Oğlum benimkilerin canlara bak.
Full lan seninkilerin canları.
Alakası yok. Kapa çeneni ya.
Yarı canı yenen kaybeder.
Peki yetmiş, yetmiş var iki tane. Oğlum otuz kırk yetmiş var. Dalga mı geçiyorsun?
Ne oluyor?
Ne oluyor oğlum? Ha gitti.
Ah!
Ha gitti.
Lan şaka mısın?
Easy, bu kadar basit. Basit kolaydı.
Abi şaka mısın?
Kolaydı, hiç yorulmadım.
Oğlum bir şey diyeceğim yalnız o yaratık ne kadar havalıymış lan bana.
Efor orası senin mi lan? Efor sarf etmedim.
Bura ben... Yarısını bana ver oğlum o yaratığın, ne kadar güzel o.
Hadi lan oradan. Dört tane kaldı değil mi sende de?
Aa. Evet.
O zaman bunu canlandıralım. Bu ne oğlum? yüz elli beş canı var bu eşeğin ya.
beş yüz. Ooo! beş yüz canı var.
Kaç?
beş yüz canı var.
üç yüz, dört yüz elli, dört tane koyuyorum.
Bir tane daha koy hadi, altı yüz olsun. Tamam. Gel.
Bu ne oğlum?
Oğlum çok havalı.
Şuradan.
Aha. Evet.
Oğlum çok vuruyor seninki. yirmi yirmi vuruyor ya.
Oo.
Oğlum yirmi yirmi vuruyor ya. Çok vuruyor ki. Haksızlık var. Ya zombi çıkarıyor.
Aa! Ama klonlar saldırmıyor.
Pembe pembe zombi çıkarıyor ya. F F. F F.
F F mi dedin direkt?
Ölmelerini görmek istemiyorum.
Yani direkt F F verdi canlar. Ee, sık
Hiçbir şey yapamıyorlar ki yani. Anladın mı? Hiç gerek bile yok.
sıkışınca. Güzel. Hadi bakalım. Bunu Mutant Warden ne ya?
Boss olduğu için bir defa koymak zorundayım ama mutant gibi mı?
Kaç canı var?
üç yüz. Mutant gibi durmuyor ama.
Tamam. Tık tık. Hop.
Bence kolpa bu. Bu bilgi kolpa, bilgin olsun.
Oğlum bu nasıl bir koşma şekli lan? Ee, dalıyor mu bari bu? Aa, vuruyormuş. Ne, ne oluyor?
Hasar yemedi bu arada Freaker, bilgin olsun.
Hüseyin! Ne oluyor oğlum?
Bu ne lan? Köylü ko- lan ne oluyor? Köylü patladı.
Oha! Ne oldu?
Lan bu ne?
Oğlum ne oluyor?
Ragno çıkarıyor oğlum lan. Ragno bendeki oğlum. Bu adam buna biniyor lan. Dayı sende iki tane var.
<laughs>
Ben bunun altındakini kullanmak zorundayım. Böyle saçmalık mı olur ya?
Friendly fire.
Oğlum bu böyle zıplayacak mı benim eleman full?
Oğlum bir şey değil mi? Ne havalıymış lan bu Freaker.
Ne vuramıyor ki bu?
Hop. Oo Yusuf Emir'e. Patlamasın.
Oğlum mal mı bu vardın?
Hop. Ah be, aşağı düşmedi. Ne oluyor? <laughs>
Oğlum niye zıplatıyorsunuz lan adamı?
Oğlum bir şey diyeceğim.
Dayı vursana bir işe yara ya.
Oğlum etrafta spawn olan şeyler o kadar alakasız ki.
Ya ben böyle karakterin ana...
Şeker falan spawn oluyor. Ne alaka?
Ne bileyim ya.
Bir dakika lan. O şekerler bana mı dalıyor? Yo. Oğlum şu an var ya, Mutant Warden'ı şamar oğlana çevirdiler bak. Tak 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 sabaha kadar. Şu patlamayı bir daha görmek istiyorum. Şu çok tatlı ya şu pumpkin bomb.
Allah için bari şey yap da yani düş düş git lan, git git gelme buraya. Lan git de şey desinler sana, kaçtı kaçamadı.
<laughs> Oo, duvardan duvara.
Bari desinler ki dışarı çıktı ondan öldü desinler ya. Geri zekalı bir tane bile vuramamış adamlara ya mal.
Ya Yusuf duvardan duvara vuruyorum ya.
Bak yukarı çık Allah için, git buradan git git hadi git. Ya senin ben kal. Aha git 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 lan git git.
Aha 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 aha.
Git kaç.
<laughs> Git lan git.
Kaç kaç git.
Ha gitti.
Ha?
<laughs>
Ya yere düştüğü için bak aşağı düştüğü için kaybetti, görüyor musun?
Aa tabii ki de öyle.
Görüyor musun?
Yalnız ben canla Freaky'cır'ı çok sevdim. Bu arada beş tane kazandım ben, haberin olsun.
Ya Ragno ne oğlum? Zaten Ragno bende var. Dalga mı geçiyorsun ya?
Hüseyin Emir, ee, üç tane koydum, üç yüz canlı.
Oğlum Ragno'lar birbiriyle kapışıyor. Şaka mı? Bir tane mi koymam lazım? Yok kapışıyor mu anlamadım. Kapışıyor galiba.
Bakayım.
Kapışıyorlar oğlum bu ne? Birbiriyle kapışıyor Ragno'lar.
Evet vuruyorlar. Tık tık. Bakayım belki destek olurlar son dakikada.
Yok bir tane koyacağım mecburen.
Ha, hop hop.
Nereye gitti oğlum bu?
<laughs> Oğlum bu Ragno'lar ne garip yaratıklar lan.
Dalga mı? Oğlum çıktı lan geri adam.
Lan dur tekrar koyacağız. Şu bir ölsün de.
Ben bir tane koyayım. Bence sen ona göre koy. yüz seksen canı var. Abartma bir tane koyabiliyorum çünkü.
Tamam tamam bir dakika. Oğlum burada kaldı. O zaman ben de bir tane koyayım he. Tık tık. Başlattım. Hadi bakalım. Aa bir dakika. Oo, bir dakika ama hile var. Sana doğru spawn ediyor. Oğlum o nasıl bir dalış ya?
Ya bir vuruyor. Dalsan olacak adam ya.
Aa çekti, kendine çekti. Ka- Ragno hasar yemiyor senin.
Ragno lütfen bir işe yara. Ragno bir işe yara artık.
Ragno'nun canı gitmiyor oğlum. Aha. Dışarıda spawn olsa karşı sayarım. Aha.
Yedi mi lan? Onu yedi sandım anlık biliyor musun?
Yine benim Agno ölmüyor. Ve senin Agno.
Hemen nasıl üstüne alındı lavuk kazanıyor diye ya. Git. Onu yukarı bak. Wither'ı bu adamın uzaya gitmesi lazım boyut bakımından.
Hadi. Patlayacak mı?
Zıplamıyor mu dayı bunlar? Aha. Aha.
O taktik kasıyor ya.
Öldü galiba.
Oğlum Ragno'nun animasyonları çok güzel ama.
Ragno ölecek bu arada ben sana söyleyeyim. yüz elli yedi canı kalmış.
Yok can barına bakınca Hüseyin seninki daha önde.
Oğlum ikisini yüzdesel olarak bak sen niye can barına bakıyorsun ki? Yüzdesel olarak eşitler şu an. Hatta seni evet.
Can barı zaten yüzdesel yani.
Konuşmasana sen ya. Git git hadi at artık şunu da bitsin ya.
Hadi. Yarı canı inen kaybetti sayılır. Hadi. O seninki bir şeyden... Seninki damage'ı absorbluyor, bir şey yapıyor ya seninki.
Patla oğlum. elli dokuz, elli altı.
Tamam elli sayıyorum ben, kaybettim saydım kendimi.
Oh be. Yani bu kaybedecek hiçbir şey anlamadı olmadı mesela benim açımdan. Son bir tane kaldı.
Yani üzdü ama.
iki yüz canı var. Ne yapsam üç tane mi koysam?
İki tane koydum.
iki canı var. Hani kaç canı var? Onu şimdi mi? Ha tamam okey. Canlar okey aynıymış ya. Senin ben radyoaktif zombi gibi ta gelmişini geçmişini.
Ulan seninki daha fazla vuruyor. Ay adama sövüyorsun ya.
Sana ne?
Mal. Baksana şuna. Senin şu an kaç tane var kazananın?
Bu da olursa dört olacak.
Aslında iyi kazanmışsın gene ama. Kazandı bu arada.
Tamam dört tane oldu.
Sağlam kazandı canlar, hakkını yemeyelim.
Ben elensin diyorum. Şunu çıkarıyorum. Elensin Allah için git artık ya.
Kaç canı var?
yüz seksen.
O zaman ben de iki tane koydum. Hadi bakalım. Ya gene mi bu? Ölmüyor oğlum bu Ragno.
Ya elen.
Ölmüyor, ölmüyor.
Elen, elensin ya. Ya elensin kardeşim oğlum seninkine vuruyor bu aradan. yetmiş sekiz canı kaldı seninkinin.
Ragno vuruyor oğlum.
Ama o adamın ber şeye vuramadı. Berserker mıydı onun ismi neydi?
O demek ki onun damage'ı azmış.
Berserker. yetmiş canı kaldı.
Oğlum baksana. Aa, o.
Şükür oğlum.
Oğlum. Ragno ne yapıyor? Ha can yeniliyor Ragno o şekerlerden.
Uy, sen Goat mısın be adam?
Yarı canı ineni öldü sayacağım bu arada direkt.
Bir tanesi öldü bak o zaman. elli sekiz seninki. Oğlum Ragnar yüz hayır.
Sen... Oo!
Hayır.
Oo!
Geri zekalı Ragno hayır. Aha gitti.
Otomaton öldü. Yarı canı kaldı.
doksan üç. doksan üç hadi oğlum. Aa tükür aslanım benim hadi. Vur bir şeyler yap. Can çek bir şey yap. Geri zekalı bir şey yap.
Hadi. Bomba koydu.
Patlat kaç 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 patlasın o kaç. Git lan git git geri zekalı. Vurma hasar yeme hasar yeme git.
Hadi. Hadi.
Oha lan.
Oğlum bomba o kadar vuruyor muymuş lan?
Nasıl vurdu lan o kadar bomba?
Bilmiyorum. Bu ne lan?
Bu ne lan ne oğlum?
Yusuf Emir?
Koydum ben ha.
Aa gitti. Senin Ragno'nun içinden bir tane ruh çıktı.
Hadi bakalım.
Kaç canı var?
yüz seksen.
Tamam. Ee, bu ikisi eşit olur hemen hemen. Ya gene bir Ragno koydu onu.
<laughs> Bu ölene kadar Ragno. Ya Ragno istemiyorum oğlum.
Oğlum.
Kaybetsin istiyorum bu arada. Sıfır şaka ya. Sevmiyorum Ragno'yu.
Ya hayır, o bomba çok vuruyor.
Ya zaten seninkinin adamı hem o var hem de biniyorsun buna. Yani sen kazanacaksın ki o fight'ı.
Lan ne yaptı? Bombayı defuz etti.
yüz on üç.
Oğlum Ragno gene mi kazanacak? Abi de zehirlemiş.
Zehirledi ya. Wither, Wither efekti vardı büyük ihtimal.
Oğlum ama çok gıcık. Lan o abi de can yenileyecek.
Ya hasar ya yüz yetmiş altı canı var zaten şu an. Can yenilesen olacak. Saçma sapan zamanlarda koyuyor şu şekerleri ya.
Oha oğlum Ragno. Bir şey diyeyim, bu modu kim yapmış? Vallahi helal olsun. Oğlum bu kadar korkunç bir animasyon kolay. Aa şekerler hasar da mı verebiliyormuş?
doksan dört. Bence sen altmış olunca bay bay diyelim sana. Seninkinin canı, canı gitmemiş ki benimkinin.
Ben bu arada direkt bay bay diyeceğim galiba.
Oh. Oh.
Ben direkt bay bay diyorum.
Zıplatıyor zıplatıyor.
Ben direkt bay bay.
Oy ha bir anda.
Bak bak Ragno'nun içinden bir şey çıkacak bak. Bak. Sen bak yukarıda yukarıda.
Entity Illage Spawn Wheeler Soul.
Acaba şey mi? Freakıcır bir tane köylüyü baltalayıp bu yaratığı yapmıştı. Onun ruhu mu acaba bu?
Bilmem olabilir belki.
Bence onun ruhu.
Belki yarın, belki yarından da yakın. Koydum.
Oo. Gene mi? Bekle lan. Hadi bakayım.
Hadi. Allah.
Aynen o köylü. İşte o köylü. Lan seni diye.
Beni at salak ya.
Hadi gel lan. Delikanlı mısın?
Bu Ragnar'ın daha düşük olması lazım bu arada.
Kaçma.
Adam iki vs bir şu an yani.
Of of. Aa hasar yemiyoruz. Sadece Ragno daha mı güçlü acaba?
Zannetmiyorum. Seninki niye yukarı gidiyor?
Aa geri çekti. Geri zekalı. <laughs>
Sende daha çok mu şeker var yoksa ikisi aynı anda mı şeker koydu?
Bilmiyorum. Ama bir şey diyeyim mi? Kaybedecektim. Seninki beni geri çekti.
Ne olacak şimdi? O normal ne oluyor şu an? Mesela niye hepsi bu Ragno'ya gidiyor? Salak mı bunlar?
Oo, şu an ben kazanıyor gibiyim Hüseyin Emir. Hani sur vermek istersen.
Evet. Yani, e, zaten sen kaybettiğini falan mı düşünüyordun peki?
Sur,
Yani ben bunu anlamadım tam olarak.
sur vermek istersen verebilirsin erkenden.
Ben vermiyorum. Ben bekliyorum şu an. Ragnar'ın daha yüz yetmiş canı var. Daha bekliyoruz hocam. Bak bak.
Lan oha o nasıl uç?
Oy! Belki böyle atarım seni ha. Belli olmaz yani.
Hayır, hayır aşağı çekme.
Çekemiyor zaten.
Lan hayır, şaka mısın?
Git. Git, aynen aynen git git git. Aynen aynen git git.
Lan hayır, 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 hayır.
Git git. Git. Aynen aynen git. Hadi git. Hadi git. Hadi.
Alandan çıkacak.
Ragnar çıkma. Hadi git. Git.
Yusuf Emir şu an hayatı ucuyla tutunuyor bak bak. Yusuf Emir bak.
Hadi git dayı. Hadi Ragnar çıkma sen. Geri zekalı. Çıkma yukarı yukarı. Aha.
Aha geri mi geliyor arenaya? Geri mi geliyor arenaya? Hayır, hayır. Lan oğlum.
Gidecek ha. Herhangi Allah.
Nereye gitti o?
Geri girdi arenaya.
Dışarıda mı oğlum? Dışarı, dışarıdan içeri girdi. Böyle saçmalık olur.
Koçum benim ya.
Dışarıdan içeri girdi bu arada.
Ağlayacaksan.
Dışarıdan içeri girdi oğlum. Böyle saçmalık mı var?
Bu arada bir şey diyeceğim. Bu savaş sonsuza kadar sürer.
Ee, biri aşağı düşecek. Ben onu bekliyorum şu an.
Bir şey diyeyim, bu savaş sonsuza kadar sürer. Ben seni Ragno kazan diyeceğim. Çünkü ben itliğine koymuştum Freakıcır'ı. Ama Ragno dışında eğer birisi kazanırsa sen de Freakıcır'ı gene koyarım. Onu söyleyeyim. Hadi bakayım. beş yüz canı var. Ne koydun lan?
Benimkinin iki yüz elli canı var.
Yapacak bir şey yok. Seninki boss ama.
Öldü benimkinde değişiyor ki şans.
Benim kazandığım şekilde değişti. Koyduk mu? Koyduk mu? Hadi. Bir şey diyeyim mi? Seninki de güzel vuruyormuş yalnız ha. Canlar şimdi hile sayılır mı bu yaptığım ama iki tane koy bakayım.
Al lan.
İki tane koy. Çünkü can dengesi biraz azdı.
Tamam.
Tamam. Kendi aralarında mı savaşıyorlar?
Diliyle mi konuşuyorlar?
Yok.
Yok.
Yani şimdi asıl savaş böyle belli olur. Can can barından destek alması lazım.
Dangalak bekliyor ki. Dangoz seni. Dangoz seni. Bekle aynen öyle devam. Dalma sakın o adam lan.
Oo, biri neye öldü ben anlamadım. Biri acayip dayak yedi. Ben kazandım gene. Aa, benim Scave'dan yarı canı indi. Ne oldu lan?
Yok üç tane yener ama.
Hadi. <laughs> Sülalesini çağırsaydın üç tane yenerdi.
üç tane yener ama bir tane yenemez. O bak on altı canı kaldı, gördün mü?
Yani beraber hadi kazan, kazandım. Kazandım güzel. Devam. Koydun mu?
Koydum.
Tak. Oo, bunlar problemli yaratıklar. Oğlum bir ucundan vur da dal, savaş başlasın. Heh. Ya bunları bir defa bir vurman gerekiyor bu arada tetiklenmesi için, onu fark ettim.
Sana fightlamasınlar bunlar sonra. Aha.
Hadi. Başladı savaş.
Haydi aslanlarım.
Scave'ın savunması çok az gibi.
Aynen aşağı kadar in de Scav down sana vursun. Aynen devam böyle.
Oğlum. Alev yaratığını alevle dalıyorlar ya. Böyle saçmalık mı olur?
Nereye sıkıyorsun dayı, orada ben bile yokum ya.
Kaybettim mi? Senin Spirit Caller'ların canı çok fazla değil. Aha, aha, uçarak vur artık. Kaybettim Scave'dan cidden benim.
Bilmiyorum, belli olmaz hocam. Benimkilerin canını al. Senin gibi bir vurur bayılırım.
Canı az mı? yüzde elli inerse kaybediyor benimki zaten.
Belli olmaz o.
Kaybe girdi mi? Daha senin yüzde doksan altıya düşen yok. Kaybettim.
Oh be, sonunda bu kadar basitti işte.
Cana Pangon hiçbir şekilde yenemez. Yusemir, o e, Pillager'ları koy. Uçan. Bir tane de Freakiger.
Tamam.
Birebir yapalım. Birebir yapalım.
Tamam birebir.
Hadi bakalım canlar. Sabaha kadar bakışacak mısınız lan? İlla ben buradan bir tetikleyici mi vermem lazım size?
İkisine de vuruyorum bir tane.
Bekle, yok. Şöyle. Şöyle. Hop. Heh.
Tamam vurdum, ben vurdum onu, o yüzden öyle oldu.
Hop ve hadi bakalım.
Ama bunun Ragnos'u var. Bu arada böyle aynı şu an eşit mi olduk sence hocam?
Başlıyor.
<laughs> Adamı iki tane var, bende bir tane var. Eşit miyiz sence şu an yani?
Can barı yedi. Aa evet ama o yönden düşmemiş. Neyse çok şükür.
Nereye sıkıyorsun? Geri zekalı.
O tutturamıyor da. Bir şey diyeceğim. Freakiger'ın savunması hayvan gibi bu arada. Bak şu senin eller sıfır iki falan vuruyor bak. Oo.
Ya ölsene ya reis. Ha öl ya.
O bir şey diyeyim. Speed Caller öldü bu arada zaten. Cana bak.
Öldü öldü oğlum, hasar vuramıyor ki bak bir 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 vuruyor yani.
Ha bir de şeker spawn etti.
Aman oynamıyorum ya.
Aa, koydum.